Şimdi hesap vakti. Yeni Asır Gazetesi'nin manşetinde efendim. Evet, baktığım zaman fotoğraflarda kimi görüyorum veya kimleri görüyorum bakalım. Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediyesi eski başkanı. Şenol Arslanoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı. Barış Karcı, İzmir Büyükşehir Belediyesi eski Genel Sekreteri. Heval Savaşkaya, evet İzbeton eski Genel Müdürü. Sevcan Tınaztepe, ESHOT eski Genel Müdür Yardımcısı. Ahmet Atatemiz, Bilgi İşlem eski Daire Başkanı. Levent İşler, Yazı İşleri ve Kararlar Dairesi Başkanı. Murat Yenigöl, Yapı İşleri Dairesi Başkanı. Gürhan Özata, İ B B efendim Seferihisar eski Yerel Hizmetler Müdürü. Burhan Ergül, ESHOT Genel Müdür Yardımcısı. Şimdi <clears throat> iki, dört, altı, sekiz, on kişi. Bu on kişinin bir hikayesi var anladığım kadarıyla. Yeni Asır Gazetesi'nin manşetinde. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne güvenerek ev sahibi olma hayali kuran binlerce kişinin mağdur olduğu kooperatifler için hesap verme zamanı geldi. Kooperatif kuracağız, evlerinizi verin, tapuları verin, işte İzbeton'a devredin, biz orada bina yapacağız, size güzel böyle modern çağdaş evler teslim edeceğiz deyip milletin tapularını aldılar. Milletin evini yıktılar. Sonra da para da topladılar, bir şey yapmadılar. Milleti yıllardır mağdur ediyorlar. Bakanlık tarafından yapılan incelemede haksız bulunan on üç kişi hakkında soruşturma izni verildi. Hayalleri yıkılan ve milyonlarca lira zarar uğrayan mağdurlar da konuyu yargıya taşıdı. İzmir Büyükşehir Belediyesi garantörlüğünde kurulan kooperatifler ev sahibi olma hayali kuran binlerce kişiyi mağdur etti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın talimatı ile harekete geçen mülkiye müfettişlere ilgili kişileri görevlerini kötüye kullandıklarına kanaat getirdi. Bakanlık dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, eski Genel Sekreter Barış Karcı ve İzbeton eski Genel Müdürü Heval Savaş Kaya'nın aralarında bulunduğu on üç isim hakkında da soruşturmaya izin vermiş vaziyette. Şimdi mağdur olan insanlar bunun hesabını soracak. Bunlar belki haklıdır, belki haksızdır. Ama ortada bir şeyler var. Bitmeyen evler var, mağduriyetler var. Ondan sonra insanlarda bir ekonomik kaybı var, hayal kırıklığı var. Aynı zamanda evleri nasıl alacaklar, satılmış mı, verilen paralar nereye gitti, kimler harcadı, kimler istifade etti? Bununla ilgili gerçekten, gerçekten bir hesap zamanı gelmiş gördüğüm kadarıyla.